Ebu Hureyre radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre, ey Allah'ın Resulü! Allah yolunda cihad etmek neye denktir, denildi. Buna gücünüz yetmez, buyurdu. Ona 2 veya 3 kere aynı soruyu yönelttiler, her seferinde, buna gücünüz yetmez, diye cevap verdi. Sonra şöyle buyurdu, Allah yolunda savaşan kişi, cihadından dönünceye kadar namaz ve oruçtan yana hiç gevşemeden devamlı oruç tutan, devamlı namaz kılan, sürekli Kur'an ayeti okuyan kimse gibidir. Buhari, Cihad, 4. Fedale bin Ubeyd radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, her ölen kişinin amel defteri kapanır. Ancak Allah yolunda murabıt, cihada bağlı olarak ölen kişi müstesna, onun ameli kıyamet gününe kadar artırılır ve o kimse kabir fitnesinden emin olur. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim, mücahit, nefsine karşı cihad edendir. Tirmizi, Cihad, 2. Abdurrahman bin Cebir radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, herhangi bir kulun ayakları Allah yolunda tozlanırsa, cehennem ateşi ona dokunmaz. Buhari, Cihad, 26. Aris bin Umeyre el-Kindi radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, yeryüzünde suç işlenip de onu gören, bundan hoşlanmazsa onu görmeyen gibi olur. Kötülüğü görmeyen kimse duyduğunda hoşuna giderse o yerde hazır bulunmuş gibi olur. Ebu Davud, Melahim, 17. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, zalim yöneticinin yanında doğruyu konuşmak en büyük cihattır. Ebu Davud, Melahim, 17. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhüm'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, iki göz var ki, ateş onlara değmez, Allah korkusundan ağlayan göz ile Allah yolunda nöbet bekleyen göz. Tirmizi, Cihad, 12. Enes bin Malik radıyallahu anhüm'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, cennete giren hiç kimse dünyaya geri dönmeyi istemez. Yeryüzünde olan her şey orada da vardır. Ancak şehit, şehitlik mertebesinin yüceliğini gördüğü için dünyaya 10 kere dönüp her seferinde öldürülüp şehit düşmeyi arzulayacaktır. Buhari, Cihad, 13. Sehl bin Huneyf radıyallahu anhüm'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, her kim samimi olarak Allah'tan şehitlik isterse, yatağında ölse bile Allah bu kişiyi şehitler mertebesine eriştirir. Tirmizi, Cihad, 19. Ebu Hureyre radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, 5 türlü şehit vardır, vebadan ölen, karın ağrısından ölen, boğularak ölen, üzerine duvar yıkılarak ölen, Allah yolunda öldürülen.
Buhari, Cihad, 45. Ebu Hureyre radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Üç kişi vardır ki, onlara yardım etmek Allah'ın üzerine haktır. Birinci Allah yolunda cihad eden kimse, ikinci hürriyetine kavuşabilmesi için bedel ödeme şartı koşulan köle, üçüncü iffetli bir hayat yaşamayı arzu ederek evlenen kişi. Tirmizi, Fezailül Cihad, 20.